Eğitime verdiği önemle bilinen AK Parti Mersin Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı Lütfi Elvan'ın girişimleriyle Mersin'de sadece son beş yılda yetmiş altı okul, atölye ve spor salonu yaklaşık beş yüz milyon liralık yatırımla hizmete sunuldu. Son bir yılda Mersin'de yirmi üç okulun eğitime açıldığını söyleyen Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı Lütfi Elvan, sekiz yeni okulun inşasının da devam ettiğini kaydederek, "Evlatlarımız bizim başımızın tacı, her şeyi çocuklarımız için dedik. Mersin'de eğitim yatırımı atağı başlattık. Derslik başına öğrenci sayısı iki bin ikide otuz dört iken bu sayı iki bin yirmide yirmi yedi öğrenciye düştü. Sadece son beş yılda yetmiş altı okul, atölye ve spor salonunu yaklaşık beş yüz milyon lira yatırımla hizmete sunduk. Yeni okulları inşa etmeye de devam ediyoruz dedi. Elvan ayrıca Mersinli L G S birincilerini tebrik ederek şu paylaşımda bulundu. Mersin'den L G S'de iki Türkiye birincimiz var. Yenişehir Barbaros Ortaokulu öğrencisi Emre Sarıkaya ile Yenişehir Ayşe Polat Ortaokulu öğrencisi Nehir Türer'i göğsümüzü kabarttıkları için tebrik ediyorum. Rabbim tüm öğrencilerimizin gönlündekini versin.